Evet, selamlar herkese. Bugünümüzün ilk durağı Vatikan. Vatikan'la başlıyoruz. Çok güzel bir ortam var. Görece de biraz kalabalık. Özellikle sekizden sonra falan gelirseniz ciddi manada bir kalabalıkla karşılaşabilirsiniz. O yüzden en geç sekiz buçuk gibi gelmek lazım. Şu an biz meydandayız. Burası ücretsiz. Ee, arkamızda zaten bazilika var. Bazilikayı da görmek istiyoruz ama şu an inanılmaz bir kalabalık başladı. Tabii ayin olduğu için biraz etrafı da kapatmışlar. O yüzden böyle kafanıza göre her yere giremiyorsunuz. Girdiğinizde zaten polis uyarıyor.
Eğer seyahat tarihiniz netleştiyse yaklaşık bir ay önceden biletlerinizi almanız lazım. Mesela nereler buralara dahil? Örnek veriyorum işte Sistine Şapeli, Vatikan müzeleri ve hatta Vatikan bahçeleri biletle gezebiliyorsunuz. Bilete dahil olmayan yerler, yani ücretsiz gezebileceğiniz yerler sadece bu meydan ve bu bazilikanın belli bölümleri oluyor. O yüzden biraz daha böyle işte müzelerin içini görmeye ve sanat tarihine meraklıysanız mutlaka gelmeden Vatikan'ın kendi sitesinden Vatikan müzeleri ile ilgili biletlerinizi alın.
Dini bir şeyler söylüyor da tam şey yapamadım. Şimdi Vatikan'dan çıktık. Güzel bir geziydi. Bayağı da böyle etkileyici bir ortamı var. Şimdi oradan sonra geldik buraya Castel Sant'Angelo, Angelo ya da bilmiyorum artık nasıl söyleniyor. Melekler Kalesi'ne. Burada bir nehir var. Tiber Nehri. Çok güzel. Sular tabi biraz çekilmiş ama gerçekten etkileyici bir görüntüsü var. Birazdan da burayı gezdikten sonra karşı taraftaki köprülerden geçeceğiz.
Genel olarak Roma'da ve Vatikan'da var olan ihtişamlı ve sanatsal yapıların aksine bu kale üstünde fazla süs olmayan sade bir yapıya sahip. Burada eskiden Roma dönemi imparatorları yakılırmış. Başta Hristiyanlıkla birlikte papalığın merkezi olmuş. Ancak daha sonrasında Papa Vatikan'a geçince ünlü tarihsel kişilerin hapishanesi olmuş diyebiliriz. Konum olarak Tiber Nehri'nin kıyısındadır ve Vatikan'a gizli koridorlar ile bağlantılı olduğu söylenir. Zaten mesafe olarak da pek uzak değil Vatikan'la. Bizim tarihimizle alakası ise Fatih Sultan Mehmet'in oğlu ünlü Şehzade Cem Sultan'ın burada uzun süre hapis kalmasıdır. Biraz girişinde de sıra var. Bazı koşullar var tabii girmek için. Bu Vatikan tarafındaki gibi ücretsiz değil. Bir ücretine bakalım. Biz giremeyeceğiz zaten. Yani hem bu kadar sıra bekle hem para ver falan. Tam bilet on altı euro. iki euro indirimli bilet ama burada tabii ki Avrupa Birliği vatandaşı olmanız ve on sekiz yirmi beş yaş aralığında olmanız lazım. Tabii her ayın ilk pazar günleri ücretsizmiş. Burada çeviri yapıyorum ama durdurup da okuyabilirsiniz. O yüzden anlatmaktan vazgeçtim. Bir sonraki durağımıza hızlıca akalım.
Şu anda Roma'nın en ünlü meydanlarından birisindeyiz. Piazza Navona isimli meydandayız. Burası Antik Roma dönemindeki Domitianus Stadyumu üzerine inşa edilmiştir. O yüzden hatta oval bir formda yer alıyor. Meydanın ortasında Fontana dei Quattro Fiumi yani dört nehir çeşmesi var. Bu dört nehir çeşmesi ve çeşmedeki dört dev heykel dünyanın dört büyük nehrini temsil ediyor. Bunlar Nil, Ganj, Tuna ve Rio de la Plata nehirleri. Şu an günümüzde bu Piazza Navona'da kafeler, işte sokak sanatçıları ve canlı bir atmosfer bulunuyor. Bu şekilde e, heykelleri daha yakından görebilirsiniz ve üzerine dikili bir taş yer alıyor. Burası Roma'nın barok kalbi diyebiliriz aslında. Roma'nın en güzel meydanlarından biri burası. Şehrin kalbinde yer alıyor ve e, birinci yüzyılda Domitianus Stadyumu üzerine inşa ediliyor demiştik. Şimdi gelin biraz daha etrafı gezmeye devam edelim.
Evet, meydanı artık gördük. Bir sonraki durağımıza doğru giderken bir de bakıyoruz ki kestane. Evet. Türkler ve İtalyanların birbirine benzediğini daha önce söylemiştim ama bu kadar benzerliği ben de beklemiyordum. Adeta şu an Ankara Kızılay metronun çıkışında gibiyim. Çok güzel gerçekten. Evet, şimdi de bir sonraki durağımız Pantheon'a geldik. Burası da gerçekten güzel bir yapı. Şimdi bununla alakalı detaylı bilgi paylaşacağım. Gezimiz devam ediyor. İşte önce Vatikan'a geldik. Sonra bir kale ziyaretimiz oldu. Şimdi yavaş yavaş da farklı yerleri görmeye devam ediyoruz. Roma'nın en iyi korunmuş antik yapılarından biri. Keyifli de bir yer. Milattan sonra yüz yirmi beş civarında İmparator Hadrian tarafından yaptırılmış. Hala da ayakta. Şimdi baktığınız zaman dokuz metrelik bir açıklık var tepesinde. Bu da tamamıyla betondan yapılmış dev bir kubbe. Gerçekten etkileyici bir yapı. Peki Pantheon kelimesinin kökenine bakarsak Yunanca bir köken. Biraz araştırırsanız şey anlamına geldiğini görüyorsunuz. Tüm tanrılara adanmış tapınak. Gerçekten etkileyici bir yapı. yedinci yüzyılda Hristiyan kilisesine dönüştürülmüş ve bu, bu sayede günümüze kadar sağlıklı bir şekilde gelebilmiş.
Ünlü sanatçı Rafael ve bazı İtalyan kralları da burada gömülüymüş. Gerçekten kalabalık da bir yapı. İçine girmek isterseniz de belli bir sıra beklemeniz gerekiyor. Şimdi bunun önünde de böyle bir yine bir çeşme var. Çeşmenin adı Fontana del Pantheon. bin beş yüz yetmiş beş yılında yapılmış, tasarlanmış. Bu da güzel bir çeşme. Dört tane farklı Yunus figürü var üstünde. Ve işte bu Roma'daki barok dönem heykel sanatının zarif örneklerinden. Ama bunun tarihçesi tabii ki Pantheon kadar eski değil. Şimdilik bu kadar bilgi yeterli diye düşünüyorum.
Pantheon'u gezdik. Şimdi biraz mola verdik. Şu anda Caffè Tazza d'Oro'dayız. Bu arada bildiğiniz gibi İtalya'da eğer kahveyi e, take away alırsanız ya da hemen böyle shot atıp giderseniz daha ucuz bir fiyat veriyorsunuz. Ama masaya oturursanız servis ücreti ve masayı da tabii e, meşgul ettiğiniz için daha fazla ücret alınıyor. Biz biraz da yorulduğumuz için e, oturmayı tercih ettik. Sipariş verdik.
Aynen.
Neler aldık?
Ben ne almışım? Cafe Doppio Espresso almışım. İçinde bayağı var bu arada. Onu ayrıca göstereceğim.
Şu kadarı dolu.
Hı.
Şu kadarı falan dolu.
Ama gerçek espresso budur. Sen ne aldın aşkım?
Ben latte aldım. Turistim diye bağıran bir içecek.
<laughs>
Ama burada biliyorsunuz on ikiye kadar falan latte'ye bir şey demiyorlar. Ee, şu an, hayır şu an içebilirim de yani iyi turist latte mi içiyorsun bu saatte falan gibi <laughs> tepki veriyorlarmış.
Sonra içemiyor mu? Aynen. Fan.
Yani bizdeki ne bileyim kahvaltıda şalgam içmekle aynı şey gibi düşünebilirler belki. Genelde işte sabah tercih edildiği için on ikiye kadar falan böyle okey oluyormuş. Biz de on ikiye on kala falan oturduk herhalde.
Hı hı.
Sipariş verdim. Şöyle bir tatlı söyledik.
Aldık. Maritozzo con panna.
Şöyle bir şey. Bunu yiyorlardı.
Evet.
Biz de görüntülü olduğu için menü fotoğrafla bunu tercih ettik. Bunu yiyeceğiz.
Tatlı bir sandviç diyorlar. Zaten içi full krema.
Hmm.
Panna da oradan geliyormuş. Krema demekmiş panna. Orta çağda oruç dönemlerinde bile yenebilen tatlı bir ekmek olarak biliniyormuş.
Şöyle.
Genellikle sabah kahvaltısında cappuccino ile tüketiliyormuş diyebiliriz.
Evet.
Biz şimdi tadım yapalım. Tadı nasıl?
Olur. Hemen.
Biraz overrated kalabilir gibi düşünüyorum ama olsun, bir deneyelim.
Yeah, sure.
Alabilirsiniz, alabilirsiniz. Buyurun.
Ah, ah.
<laughs>
Abi hani İtalya'da Starbucks yoktu ya. Yalan konuşmayın ya. Gördüğünüz gibi Starbucks var. Aynı zamanda nerede bulunduğu hemen söyleyeyim. Montesorio dikili taşının orada yer alıyor. Öyle görüyorsunuz. Starbucks'larda. Ben içmiyorum ablacığım. Yanımda kahvem olsaydı gösterseydim. Ben almıyorum. <laughs>
Evet, şimdi Roma'ya geldiniz. Tarihi yerleri gezdiniz. Sonrasında gitmeniz gereken bir yer var. O da Roma Store. Burada bir bakalım mesela direkt bir formamız kaç kuruş? Evet, yazmıyor. Evet, burada yazmıyor. Çok güzel. Şu ne kadar acaba? Evet, bunların fiyatını ben mi göremiyorum acaba, yazmıyor mu? Böyle bir hafif dızımsı böyle bir üst almak isterseniz keyifli. Şöyle bir tık daha uyguna tişörtler var diye düşünüyorum. Bakıyorum, karalamışlar ama yirmi dokuz euro gibi bir fiyatı var. Şöyle böyle atkı, kaşkol dediğimiz nanelerden var. Adamlar yapmış. Bakın şöyle bir şey. Hafiften de şöyle arkasını göstereyim. Bunun fiyatına bakarsak kaç kuruş olduğuna hemen bakıyorum. Yazmıyor. Bu böyle yetmiş euro. Bir yanında da bunun hafiften kısaltılmış hali var. Bu da kırk üç euro. yetmiş euro, kırk üç euro. Terlik dandiye benziyor. Hiç fiyatını bile söylemeyeceğim. Biraz böyle janti böyle bir gömlek alayım dersen yüz altmış dokuz euro. Alma janti gömlek. Tam takım bir eşofman. Bakayım kaç paraymış bu. Evet, bunun da fiyatı yazmıyor üstünde. Yazıyor mu? Yazmıyor. Bak, kışın Roma soğuğunda giymek için. Şort. Bak şortu görüyor musun? Gerçekten tam baskı güzel. Gerçekten bir fanfirikli şort. Hemen fiyatını da sizler için öğreneyim. Mesela yüz yirmi euro. Evet, çok güzel fiyatlandırma var. O zaman görüşürüz. Şimdi İspanyol merdivenlerine geldik. İspanyol merdivenleri arkamızda kalıyor. Biraz daha böyle batı tarafından geldik. Daha önce zaten gezdiğimiz yerleri videonun önceki kısımlarında görebilirsiniz. Burasını aslında Fransızlar yaptırmış ama işte aşağı tarafında İspanya elçiliği olduğu için halk arasında böyle İspanyol merdivenleri falan diye adlandırılınca ismi İspanyol merdivenleri kalmış. Hala da böyle batı tarafında bir tane İspanya bayraklı bina var. Büyük ihtimal konsolosluk olduğunu tahmin ediyoruz ama işin gerçeği çok da bakmadık. Burada böyle bir alan var. Bu alan Barcaccia mı çeşmesi mi ne, tam ismini şey yapamadım. Burası da ayrıca bir çeşme, batmakta olan bir tekneyi temsil ediyor. Efsaneye göre o Tiber Nehri, o kalenin oradaki nehirden bahsediyoruz. Taşkınlardan sonra bu bölgede gerçekten bir tekne bulunmuş. Hani canlı bir nokta, genel olarak e, hareketli de bir yer. E, önceki zamanlarda iki üç yıl önceye kadar şu merdivenlerde oturtmuyorlardı insanları. Bir şey yiyip içemiyordun. Ama şu an herhalde çok fazla bir yoğunluk olmadığından dolayı e, oturmaya da izin vermişler. Keyifli bir yer. Bu arada İspanyol merdivenlerini geçtiğiniz zaman yukarıda bir tane kilise göreceksiniz. O da Trinità dei Monti Kilisesi. Aslında eskiden Fransız Krallığı'nın koruması altındaymış ama şu an tabii ki öyle bir durum yok. İspanyol merdiveni tırmandıktan sonra yukarıdan böyle güzel bir Roma manzarasına sahip olabilirsiniz.
Arkamda gördüğünüz yer Altare della Patri-, Patria, yani, e, Vatanın Sunağı isimli, e, bir bina. Bu bina bin sekiz yüz seksen beşte yapılmaya başlamış ve bin dokuz yüz yirmi beşte aslında tamamlanmış. İtalya'nın ilk kralı ikinci Vittorio Emanuele anısına yapılmış ve ülkenin birliğini simgeliyor. İçinde bilinmeyen asker mezarı bulunur ve üst terasından Roma'nın manzarası da izlenebilir. Bugün burası aslında hem tarihi bir anıt hem de Roma'nın en etkileyici simgelerinden birisidir. Biz şu anda size burayı dışarıdan gösteriyoruz. Yakınında bir metro çalışması var. Hatta ilk başta kapalı mı acaba diye düşündük. Ee, birçok kısmı ücretsiz gezilebiliyormuş. O yüzden birazdan şimdi içeriye doğru, e, size içinde göstermeye çalışacağız. Ama dışarıdan oldukça görkemli de gözüküyor. Bunu da belirtmek istiyoruz.
Evet, şimdi de Kolezyum'a geldik. Kolezyum zaten Roma'nın kalbinde yer alan antik bir tiyatro. Etkileyici yapılardan biri. Milattan sonra seksen yılında tamamlanan bir yapı. Bir kısmının yıkık olduğunu görebilirsiniz. Ara ara zaten restorasyonlara da giriyor. Yaklaşık elli bin altmış bin gibi bir kapasitesi olduğu söyleniyor. Güzel bir yapı. Zaten turistik önemi de çok fazla. Ee, sadece burada dikkat etmeniz gereken şeyler var. Ee, biraz altın çocuklar burada fazla sayıda. O yüzden çantalarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hani turistik de bir yer ama hani bir şeyinizi kaybettiğinizde çok bulabileceğinizi düşünmüyorum açıkçası. Ee, son ben geçen geldiğimde biraz daha burada bileklik tarzı şeyler satıyorlardı ama en azından bazı kısımlarında Bangladeşlilerin powerbank sektörünü ele geçirdiğini söyleyebilirim. Buranın bir özelliği de özellikle giriş tarafının karşısında böyle açık alanda size bileklik satmaya çalışanlar oluyor. Bilekliği böyle kucağınıza atıp işte sözde beleş verdiğini, bedava verdiğini söyleyip sonrasında biraz zaman geçince Afrika'daki kızı için, Amerika'daki babası için falan para isteyen tipler var. Onlara dikkat etmek lazım. Güzel bir yapı, içinde pek bir şey yok. O yüzden içine girmeseniz de dışarıdan böyle en azından bir gezmiş olmanız önemli. O yüzden tavsiye ediyorum. Çantalarımıza dikkat ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Roma videomuzun sonuna geldik. Biz Roma'yı çok beğendik. Özellikle ben sokaklarında gezmekten inanılmaz keyif aldım. Şimdi Roma Termini İstasyonu'ndan trene bindik. Başka bir şehre geçiyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.